Süleyman Soylu'nun açıklaması, gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararı, yasağı kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir.
Evet.
Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açmamalıydı. İyi niyetle hafta sonunda salgını bulaşı bir nebze olsun durdurabilmek adına atılan bir adımdı. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar da sadık kalacağım. Sayın Cumhurbaşkanı beni bağışlasın. Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevinden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Allah milletimizi korusun. Saygılarımla Süleyman Soylu. Açıklama bu şekilde. Süleyman Soylu bunu Twitter adresinden de paylaştı. Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, istifa kararı aldı. Bu e, hafta sonu yaşanan, daha doğrusu hafta sonu öncesinde yaşanan görüntülerin ardından tabii bu e, sokağa çıkma yasağının e, ilanı ile ilgili aslında e, istifa e, olayını Süleyman Soylu net bir şekilde bağlantılandırdı. Nedenini de bağlantılandırdı. Ortaya çıkan görüntüler dedi. E, o ortaya çıkan görüntülerin ardından bazı açıklamalar gelmişti Süleyman Soylu'dan. Yine İçişleri Bakanı'na sorulmuştu. Acaba farklı bir saatte açıklanamaz mıydı? E, veya farklı bir şekilde açıklanabilir miydi? yirmi üç elli dokuzda açıklanabilir miydi? E, Süleyman Soylu bugün e, Hürriyet Gazetesi'nde bir değerlendirme yaptı. Onu da hemen hatırlatalım. Şayet yirmi üç elli dokuzda açıklasaydık o saatte sokakta olan bazı vatandaşlar olabilirdi. E, ziyarete gitmiş olanlar söz konusu olabilirdi. E, insanları böyle bir e, sıkıntıya sokmak istemedik şeklinde bir değerlendirme yapmıştı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ardından da e, bu açıklama gerçekten bugün itibariyle e, çok e, açıkçası siyasi cenahta da beklenmeyen bir açıklamaydı. Onu vurgulamak lazım.